bin dokuz yüz on dört Sarıkamış Harekatı. Unutmadık, unutturmayacağız. Yer Allahu Ekber, gök Allahu Ekber. Yolun açık olsun asker.
Osmanlı Devleti yirminci yüzyılın başına gelindiğinde siyasi, sosyal, ekonomik olarak kötü durumdadır. Ancak Avrupa devletlerinin karşılıklı itilaf ve ittifak olarak gruplaşmaları yeni bir savaşın habercisidir.
bin dokuz yüz on dört eksi kırk. Allahu Ekber dağları ve bir destan Sarıkamış'ta yazılmaya başlıyor ağıtlarla.
Birinci Dünya Savaşı'nın Avrupa geneline yayılması üzerine Osmanlı umumi seferberlik halini iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte ilan etti. Akabinde Almanya ile bir ittifak antlaşması imzaladı. Alman iki geminin Osmanlı'ya önce sığınması ve akabinde Rus limanlarını bombalaması üzerine bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte Rusların Osmanlı'ya karşılık vermesiyle Osmanlı Devleti resmen savaşa girdi. Osmanlı Devleti'nin coğrafi konumundan dolayı birçok cephede savaşmak zorunda kalmıştır. Bunlardan biri de Kafkas Cephesi olup bu cephenin en önemli olayı da Sarıkamış Harekatı'dır. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, doksan üç Harbi sonucu Elviye-i Selase denilen Kars, Ardahan ve Batum Ruslara savaş tazminatı olarak verildiği için Osmanlı-Rus sınırı Erzurum Köprüköy ilçesi olmuştur. bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte Rusların taarruzu karşısında üçüncü Ordu Komutanı Hasan İzzet Paşa komutasındaki ordumuz yedi dokuz Kasım bin dokuz yüz on dört Köprüköy muharebelerinde başarılı olmasına rağmen taarruzu devam ettirmeyerek geri çekilmiştir. Bu durum ordunun morallerini bozmuştur. Bu olaydan sonra Harbiye Bakanı Enver Paşa üçüncü Ordu'nun durumunu yerinde görmek için Hafız Hakkı Paşa Erzurum'a gönderir. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz on dört. Daha sonra kendisi de on iki Aralık'ta Erzurum'a gelerek bizzat üçüncü Ordu Komutanlığı'nı üzerine almıştır.
Harekatın istenilen sonuca ulaşamamasına neden olan olaylar şunlardır.
yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dörtte Enver Paşa komutasındaki üçüncü Ordumuz dokuz, on, on birinci Kolordu ve ikinci Süvari Tümeni ile Ruslara karşı taarruz harekatına başlamıştır. Ancak ordumuzun ihtiyacı olan kışlık kıyafetleri taşıyan gemilerimizin Karadeniz'de Ruslarca batırılması, güneyden gelen askerlerimizin kış şartlarına yabancı olması, kış şartlarından dolayı yolların karla kaplı olmasından gerekli zahire ve gıda malzemesinin orduya yetiştirilmemesi, onuncu Kolordu Komutanı Hafız Hakkı Paşa'nın hareket planının dışına çıkması sonucu Allahu Ekber dağlarına vurduğu askerlerimizin donması ve diğer ordunun taarruzu geciktirmesi, eksi kırk derecedeki soğuk, engebeli arazi ve sisten dolayı askerimizin birbirini düşman zannetmesi, çarpışması ve donması, hareket planlarımızın Rusların eline geçmesi, orduda baş gösteren tifo ve benzeri salgın hastalıkların ortaya çıkması, Rusların eline geçen esirlerimizin Nargin Adası başta olmak üzere ağır esaret koşullarında akıbetlerinin bilinmemesi, Enver Paşa komutasındaki askerimizin Sarıkamış'a kadar girerek Ruslar ile göğüs göğüse savaşmasına rağmen Rusların Kars yönünde takviye alması, düşmanın kış şartlarına daha hazır olması.
Şimdi savaşın neden ve sonuçlarına hep birlikte bakalım.
Kardelen karın altında açan bir çiçektir. Bahar yakınken, karlar erimeye yüz tutarken kardelenler çıkar karın altından. Baharın habercisi olurdu kardelen. Bahar geldi diye dans ederdi kardelen. bin dokuz yüz on beş yılında Allahu Ekber Dağı'nda kar, Nisan, Mayıs ayı gibi ekilmeye, erimeye başlamıştı. Altından kardelen çıksın isterdi yüreğimiz, vatanımız. Allahu Ekber'in eteğinde yatan binlerce kardelenlere.
Düşlerim üşüyor. Üşüyorum Aralık. Yüreğim kalbinin kapılarında erimeyi beklerken tut hislerimi. Merhamet Aralık, merhamet. Ölüm beyazı aşklarının aşkına dokunma gözlerime. Sus artık Aralık. Sarıkamış üşüyor. Ben ölüyorum Aralık.
Gömüldüğüm topraktan filizlenip saçımın sarısını çam ağaçlarının yeşiline süreceğim. Sen her ağaçta İsmail'leri, Ahmetleri, Mehmetleri göreceksin anne.
Gök kubbenin altında yatar alkan içinde. Ey yolcu, şu topraklar içinde can verenler, Hakk'ın bu veli kulları taş türbeye giremez. Gufrana bürünmüş yalnız Fatiha bekler.
Kimi Yemen, kimi Harput, üzerinde ince çaput, avut yiğit, gönlün avut, yar sarmazsa Mevlam sarar. Ana, sana bu mektubu Allahu Ekber dağlarından yazıyorum. Galiba veda vakti geldi. Hakkını helal et ana. Elif kıza selam söyle. O cepheden bu cepheye atıldık. Aşk makamında bir türkümüz olmadı. Bu yüzden sevdamız gazi, aşkımız şehittir bizim. Elif kızın üstünden elim kalkmıştır gayrı. Hakkını helal et. Üzülme ana, ağlama. Saruhanlı nere, Sarıkamış nere deme. Sarıkamış için ölmeyi bilmiyorsa bir adam, Saruhanlı için nasıl yaşar? Her seher vakti secde aydınlığındaki ak alnını öptüğümü bil. Ve diyor Yunus Ata, ölürse ten ölür, canlar ölesi değil ana.
Mehmet dondu bir gece. Gözleri açık bana bakıyordu öylece. He desem konuşacak. Sarıkamış ha şurası diyecek. Şu tepenin arkası. Açık kaldı Mehmet'in donmuş gözleri. Binlerce Mehmet'in vatana adanmış sözleri. Ayaz yanı Yusuf yüzleri. Dondu bir gece. Sözleri, gözleri ve yüzleri. Dağ dondu, taş dondu, ateş dondu.
Ve men yuti'illâhe ve'r-rasûle feulâike ma'allezîne en'amallâhu en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-siddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaştır. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyin. Çünkü onlar diridir fakat siz farkında değilsiniz.
Bir günde bin gücüm tükense yürüyeceğim Allahu Ekber'den geleceğe. Anlamını yitirse de bütün rakamlar ve bütün sözler, sıralanıp dursa da tarih aralığında, göğsümden vatan çıkaracağım Sarıkamış topraklarında.
Gök kubbenin altında yatar, al kan içinde. Ey yolcu, şu topraklar için can veren erler. Hakk'ın bu veli kulları taş türbeye girmez. Gufrana bürünmüş, yalnız Fatiha bekler.
Yürüdüler. Balkanlardan Yemen'e, Yemen'den Çanakkale'ye, Kurtuluş Savaşı'ndan Türkiye'ye. Allahu Ekber'de Allah Allah sesleriyle bir çığ gibi büyüyerek yürüdüler Türkiye'ye. Doğduğum, büyüdüğüm, koştuğum, suyunu, ekmeğini, aşını yediğim, toprağına kurban olduğum sevdalım, yoluna canımdan can verdiğim vatanım, şehit babasının yolunda şehit olanım ben diyerek yürüdüler Sarıkamış'a.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Biz doğarken duymuşuz o ezanın sesini. Yüreğimiz vatandır, bayrağımız yar bizim. Uğruna kaç kahraman verdi son nefesini. Sınırlar namusumuz, toprağımız ar bizim.
Onlar bin dokuz yüz on dörtte bir destan yazdılar Sarıkamış'ta.
Şimdi şunu hep beraber düşünme vakti. Sarıkamış şehitleriyle konuşma fırsatınız olsaydı onlara ne söylemek isterdiniz?
Unutmadık, unutturmayacağız.